Hakaret etmesini sevmeyiz ama gerçekleri söylemeden de edemeyiz. Bunlar bizden görünen ama bizden olmayan şerefsizler. Türk ordusu kahramandır. Türk ordusu merhametlidir. Türk ordusu her daim mazlumun yanındadır. Türk ordusu savaş alanlarında düşmanın, zalimin korkulu rüyası, hangi milletten olursa olsun ezilen halkların umududur. Bu gerçek binlerce yıllık Türk askerlik geleneğinin özelliğidir. Sadece bugün değil, geçmişten bugüne bakın dünyanın çeşitli ordularına pek çok insanlık suçu vardır. Ama Türk ordusunun bu konuda tek bir sabıkası dahi yoktur. Buna rağmen son günlerde alçakça Türk Tabipler Birliği tarafından gündeme getirilen şerefsiz iftiralara bakalım. PKK yaptığı açıklamada uluslararası düzeyde yasaklanmış bombalar ve zehirli gazlar üreten kimyasal silahlar kullanıldığını iddia etti. Hemen ardından da Türk Tabipleri Birliği Başkanı Şebnem Korur Fincancı PKK yanlısı Medya Haber TV'de katıldığı bir programda Fırat Haber Ajansı'nın öldürülen PKK'lıların son dakikalarını gösteren görüntülerini incelediğini ve sinir sistemini hedef alan kimyasal gaz kullanıldığını düşündüğünü söyledi. Fincancı bağımsız heyetlerin inceleme yapması çağrısında bulundu. Türk Silahlı Kuvvetlerini kimyasal silah kullanmakla suçlayanlar alçak bir iftira şebekesinin parçasıdır. Bunlar terör örgütünün cinayetlerini masum göstermeye çalışan odaklardır. PKK'nın cinayetlerini övenler kirli odakların temsilciliğini yaparak TSK'ya saldırıyorlar. Çünkü PKK, HDP, YPG, PYD can çekişiyor, bitiyor. Türk askeri Türk devleti inlerine girdi ve köklerini kazıyor. Artık nefes alamaz hale geldiler. Bunu biliyor ve görüyoruz. Sıkıntıları şu: uluslararası PKK, PYD, YPG gibi taşeron Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri örgütlerine Batı sahip çıksın, Türk Silahlı Kuvvetleri operasyonları engellensin. Hakaret etmesini sevmeyiz ama gerçekleri söylemeden de edemeyiz. Bunlar bizden görünen ama bizden olmayan şerefsizler.